Çamlıbel köyüne gelmiş durumdayız. Mezarlık önündeyiz. Müthiş bir kalabalık var. Cenaze aracı da kameraman arkadaşım gösterebilirse hemen arkadan giriş yaptı. Evet. Şu anda vatandaşlar burada, halk burada. Herkes burada. Binlerce insan var. Cenaze namazından sonra burada defnedilecek Büyük Üstad Tuncel Kurtiz.
Duralım bence de. Ayşe de
Dayı kaç önümüzden, Dayı kaç önümüzden.
Abi.
Kaç önümüzden baba, iniver. Gel bu arkamızdan bak. Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Babacım.
Yapalım abi.
Hocam kamera var hocam. Hocam. Allah bum bum gidecek. Ben sana söyleyeyim gel. Abi nasıl alayım? Bak kamerayı tutuyorum ya. Tutuyorum ben sana söyleyeyim.
Hocam geçme bir saniye.
Evet abi nasıl alayım Allah aşkına? Baksana bir kalabalığa. Görmüyor musun? Sedat abi bak ben veriyorum şu anda. Abi bak. Tamam. Kardeşim girme be canlı veriyorum.
Yol basın. İlerleyelim basın. Hayret bir şey ya.
Bir şey yok. Sedat abi bende misin hala?
Yürüyün kardeşim. Yol ver basın.
Arkadaşlar arkadan bastırmayın.
Aşağıya bastırmayın, düşeriz buradan aşağı. Bayır buradan aşağı. Abi bir geri
Ya zaten arabanın hepsini almadık.
Yaşar. Yaşar abi.
Atilla Saral burada. Atilla Saral karşı Haydar geçin beyaz takım olan.
İyi, ben de karşıdayım. Bir şey yapıyorsan bak. Bir dakika bak bak. Alo.
Fazla kalabalıkları tutmadan dünya hayatıyla ilgili şunu söylüyor şair. Dünya ve ahiretteki bu hayatla ilgili şunu söylüyor şair. Diyor ki, ana rahminden geldik dünya denen pazara, 5 metre kefen aldık döndük mezara. Bütün insanoğlunun yaşantısının, hayatının özeti bu. Başındaki Diyanet İşleri Başkanı da en alt tabakamızdaki insan da dahil, dünyada arkamızdan iyi insan dedirtebiliyorsak, Tuncel babamıza Hacı Baba diyordum her zaman kendisine, Güre'de her zaman beraber. Halk adamıydı ve fakir insan adamıydı. Allah kendisinden razı olsun, mekanı cennet olsun.
Kalabalıkların olması zaten iyi insan olduğuna delalet. Cenab-ı Mevlam hepinizden her attığınız adımda razı olsun. Cenab-ı Mevlam yapmış olduğunuz duaları kabul makbul eylesin. Arkasından yapacağımız tek şey sadece onu iyilikleriyle, hayır hasanatlarıyla yad etmek. Onun arkasında hepimiz aynı duygular içinde, bizler de duygular içinde burası. Cenab-ı Mevlam cümlemizden cümlemizden razı olsun inşallah.
Değerli misafirler, saygıdeğer müminler, tabi hocam çok güzel şeyler söyledi. Bunun üzerine daha fazla şey ilave etmenin bir anlamı yok. Ama yine şair şöyle der, ölüm güzel şey budur perde ardına haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? İnsanlar fani, bu gök kubbede, şu gök kubbede hoş bir sada bırakabildiysek ne mutlu bize. Allah gani gani rahmet eylesin. Arkasından en güzel şey yapacağımız şey cenaze namazını kılacağız inşallah. Ondan sonra da
Bu çok kaldırmana gerek yok.
tekrar dünya ve uhrevi her türlü haklarınızı Tuncel Baba'ya helal ediniz.